Merch hakkında şeyi konuşalım. Hemen ondan sonra God of War'a geçelim. Merch hakkında şunu konuşacağız. İplikler geldi. Daha sonra pazartesi geliyor iplikler. Ondan sonra direkt üretime başlıyoruz. Şimdi şöyle bir problemimiz var. Onun hakkında bir iki şey daha deneyeceğiz. Ama şöyle bir problemimiz var. Eski merch'ün üzerine yaptırdım o yüzden hani mantık olarak göstereyim diye. Şimdi hani bu şeyi göstermiştim ya size. Tarot kartı olanı. Tarot kartı çok büyük ve çok nakış. Dev gibi nakış yani. Hayvan gibi nakış. Onun yüzünden üzerine koyduğunda çok büyük ve hani yani böyle şey yapıyor. Rahatsız etmiyor ama edebilir. O yüzden biz de dedik ki patch yapıp patch'i mi nakış diktirsek böyle. Bak bu mesela patch. Hani bayağı bildiğin monta bastırabildiğiniz patchler. Ama montun bastırabildiğiniz patch'i direkt üzerine diktik. Böyle mi yapalım, direkt üzerine mi yapalım hoodie'nin? Efendim o. Efendim o. Direkt üzerine yaparsak ama dediğim gibi şöyle bir şey var, çok büyük. Onu da söyleyeyim. Nakış daha iyi. Bu da nakış oğlum. Patch de nakış. Bu da nakış. Yani bu da nakış zaten. Sadece şöyle üzerinde. Uzun vadede daha iyi olmaz direkt yaparsan. Bilmiyorum. Fiyat fark etmeyecek. Yani çok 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 az bir şey fark edecek. O size yansımaz. Patch yapıştırma gibi durmuyor. Patch yapıştırma değil zaten. Patch'i de dikişli. Patch de dikiş zaten. Bir de bir tane daha deneyeceğiz. Bir de bunun daha basit, bu şeyin baskının daha basitleştirilmiş versiyonu var. Onu deneyeceğiz. Gel bakalım yayıncı. Oh. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bir tane daha bu arada projem var. Yetişir mi onu bilmiyorum. Onu soracağım direkt. Çok güzel bir tane merch fikrim var. Onu sormam lazım. Yarına soracağım. Sevgi. İki fix yetişir. Kasım sonu yetişir merch.
En müzik bulalım, çok çok iyidir. Ya tahmin daha yapamıyorum. Koyu renk de olursa bunlardan bir tanesi koyu renk. Lokisan falan gelmeyecek. Onlar gelmeyecek. Tişört yapmayacağım çünkü güzel tişört yapamadım daha. Güzel bir tişört fikrim olursa o zaman yaparım. Şeyh Moz çok 14. ay için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Güzel tişört fikri bulursam yaparım. Yani cool duracak, hoş duracak, üzerimize güzel duracak bir tişört fikri bulamadım daha. O yüzden yapmıyorum. Üçüncü fikrim hoodie değil, hayır. Şer çok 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 da abone olduğun için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Kasım'a yetişir. Kasım'a yetişir. Hoodie. Mutlu olan sivetin rengine karar verdim mi? Verdim. Görürsünüz. Daha söylemeyeceğim. Yeni merchler tam ne kadar olur bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda. O ilgi istiyormuş. Bere değil. Yok, yeni fikir bere değil. Bere için daha düşünmedim bereyi. Bakarız. Uyudu bu. Arkadaşlar Loki uyanana kadar yapacak bir şey yok. Bakı bakı benimkisi daha ucuz. Biraz daha fazla yaptırıyorum ya. Loki'ye göz bandı getirin. Regdan çok çok üçüncü için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Kaç gibi başladı? Loki uyandığında arkadaşlar. Anla ki. Loki sıkıldığında. 45 ilerisi 3080 Ti almak mantıklı mı? Değil. 4070 büyük ihtimal ondan daha güçlü olacak.
Aa abi bir dakika, aynen Bitcoin'ciler zortlamış arkadaşlar. Kriptocular zortlamış. Bir de onu konuşalım. Kripto yine tam zort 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 anı abi. Müthiş bir şey. Çok iyi. Yani ve küçük bir şey de değil. Şimdi FTX diye bir tane borsa vardı. FTX en büyük ikinci borsa. Birinci en büyük borsa Binance, ikincisi FTX'ti. Binance'in CEO'su CZ diye bir tane adam. Aynı zamanda FTX'in şeyiydi. Yatırımcılarından birisiydi. Ta en başlarda. Ondan sonra tabii ki de FTX hayvan gibi büyüdü. Her tarafı reklam vermeye başladı. Rekabet olmaya başladı. Rekabet olmaya başladı. Şimdi rekabet olmaya başladıktan sonra <laughs> şöyle bir problem ortaya çıktı. Tabii ki de Binance yani şey yapmaya başladı. Ondan sonra FTX kapılar arkasında Binance'i Amerikan Federasyon Amerika'daki şeye Fed'e aradan arkadan arkadan laf çakıyormuş. Bunu da duyuyor Binance CZ. Diyor ki biz yatırımlarımızı çekiyoruz. Biz yatırımcıları çekiyoruz. Ve şey yapıyoruz. Oradaki Bitcoin'leri bunlar FTX'in kendi bir kriptosu varmış. Bu arada dediğim gibi bazı şeylerde yanlış yapabilirim. Dün yarım gözle baktım bunlara. Neydi? FTX'in şeyi neydi? Kendi coin sistemi. FTT. FTT üzerindeydi. Tabii FTT'nin gerçekte karşılığı hani borsa üzerinde hani para olarak çok olmadığı için kendi coinleri yapanlar genellikle böyle patlıyor zaten. FTT'yi çeviriyor. Sonra bu FTT'yi 2 milyar dolarlık FTT'yi satıyor adam. Daha satacağını söylüyor. CZ yani Binance'in sahibi. Tabii 2 milyar dolarlık bir şey satıldığını duyan herkes zort diye bir böyle bir az siktir lan diyor. Onlar da satmaya başlıyor. Onlar da satmaya başlayınca FTX'in bankasındaki gerçek para ve yani Bitcoin hani şey olmayan yazılı değil de hani gerçekten hani bankasında duran şey eksiye düşüyor. Bayağı bankada hani heriflerin borsasında eksi para var. Yani bayağı bildiğin sermayesi eksi. Batıyorlar. Sonra da <laughs> bu CZ Binance'in sahibi var ya, FTX satın alıyor.
Adam yani yılın rug pull'unu çekiyor. Ya adam yani ama işte şöyle bir şey var işte, coin sistemi hala bu yüzden. Ya diyorum ya, coin olayı hala bu yüzden çok şey değil. Evet yani bu onun manipülasyon nasıl sayılmaz oğlum? Bu manipülasyonun kralı yani. Hani manipülasyonun en kralı oğlum bu. Efendim. Hani yani şey çok komik evet yani elinde sonunda teknolojik olarak coinlerin hepsi decentralized. Teoride değil. Tek bir adamın bir mesajlaşmasını leaklemesi bütün bir borsayı çökertiyor. Zaten borsa diye bir şey varsa centralized oluyor. Tek bir adamın lafı onu da çökertiyorsa ayrı yani. Ya oğlum zaten borsa ise decentralized değil, centralized oluyor direkt. Ama çok kalmak istiyor. Oo tamam, sen coşmaya başlayacaksın. Anladım ben seni. Hadi bakalım. Allah, iyi misin? Dediğim gibi ya, o yüzden hani kriptoda <laughs> herkes yine tabii ki de bir borsanın çökmesi sadece FTT'yi etkilemedi. Aynı zamanda hani Bitcoin'i de etkiledi. Bitcoin etkilenince Ethereum de etkileniyor. O etkilenince bu etkileniyor. Her bok etkileniyor. Bunların hepsi alt alta arka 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 arkaya gidiyor. Yani. Hemen abone olun.